Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Hoppala. Herhalde nasılsınız? Söyle bakalım.
Anne bu cipsli patates, anne cipsli patates.
Evet. Ne yiyorsun? Anlat arkadaşlara. Ne yiyorsun?
Hı.
Söyle bakalım. Bak mesaj atıyorlar.
Patates mı?
Hı hı. Ne yiyorsun diyorlar.
Patatesli patates.
Böyle bir balkonda kahvaltı yapıyoruz.
Yiyoruz. Biz kahvaltı ediyoruz.
Evet. Mal yazana adını sormadık arkadaşlar.
Nerede sana? Nerede sana?
Hemen engelledim. Teşekkür ederim. Çizilir. Çizilir masa, ne yapıyorsun?
Çiçeği mi?
Evet, masa çizilir anneciğim, ne yapıyorsun? Peynirin tadına bakmak ister misin?
Peynirin tadına bakmak istemiyorum.
Bunun tadına bak, bu çok güzel. Hadi sonra Çağan'a gideceğiz. Çağan kardeşe. Hadi peynirimizin tadına bak. Çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Çok sağ olun. Siz de çok tatlısınız.
İtalya'ya gidelim, sonra gidelim.
Peynirin tadına bakarsan gideriz. Hadi bakalım. Nasıl tadı?
İyi.
Beğendin mi? Aferin sana. Bak arkadaşlar diyor ki Karan çok tatlıymış diyor. Kalp yap sen de anneciğim. Kalp atıyorlar sana. Sen de kalp yap böyle. Yapabilir misin? Hadi yap bakalım. İki elle. Çatalı bırak bakalım. Ahmet hoş geldin. Merhaba Naz, hoş geldin. Evet, bu kalp Karan'dan size. Nasılsın diyorlar. Söyle iyiyim, siz nasılsınız?
Siz nasılsınız? Ben de iyiyim. Sen nasılsın?
Söyle kaç yaşındasınız?
Kaç yaşındasınız?
Kaça gidiyorsunuz?
Kaça gidiyoruz?
Anne ben neyle oynadım? Neyle oynadım? Neyle oynadım?
Şartelle.
Yatayla mı?
Hı hı. Teşekkürler Efnan. Bizden de size kalp. Çocuğun adı Karan. Adın ne senin? Adını soruyorlar.
Canım mı?
Hı. Adın ne senin?
Hayır.
Hı.
Acaba?
Sen alsana. Adını söyle bakalım. Adın neymiş senin? Hı?
Çıtır patatesler.
Senin adın çıtır patates mi?
Ay, benim adım çıtır patates.
Bir daha kalp yapar mısın? Kalp istiyorlar senden.
Kapıştırmıyorlar. Alıyorlar çünkü beni bu kapmadan.
Ne yapıyorlar?
Alıyorlar, alıyorlar.
Arıyorlar mı seni?
Yakalıyorlar.
Ağlıyorlar. Neden?
Çünkü ben
Siz kalp istiyorsunuz diye ağlıyormuşsunuz.
Anneciğim bunu götürüp atın.
Al bakalım. Bırak, bırak sen. Hı. Hadi önce bir tane kalp yap arkadaşlara. Arkadaşlar bu kalp Karan'dan size. Sizi çok seviyorum.